Değerli arkadaşlarım, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Başarılı sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyiciler.